Herkese yepyeni bir vlogdan merhabalar. Bugün sizlerle beraber aslında öncelikle şu açı yüzünden özür diliyorum gerçekten. Çünkü birincisi telefonumun kamerasıyla ilk defa böyle bir çekim yapıyorum. İkincisi koyacak yer bulamadım ve ona uygun bir telefon kabım yok. Dolayısıyla artık idare edeceksiniz. Neyse, kısacası hemen konuya girmek istiyorum. Bildiğiniz üzere işte yaklaşık bir aydır falan kanalla pek fazla ilgilenemedim. Ve bunun en büyük sebebi 15 Kasım gününde <laughs> dedemi kaybetmiş olmamdı. Şimdi birçoğunuz muhtemelen dedenizi görmediniz ya da ne bileyim dedenizle öyle yakın bağlarınız olmayabilir. Yani işte hani yaşlıydı falan diyenleriniz olacak. Çünkü burası YouTube ve YouTube'daki yorumlar her zaman biliyorsunuz müthiş olmuyor. Neyse, böyle bir durum vardı ve dedem benim hayatımda çok önemli yeri olan bir insandı. Ben dedemle büyüdüm. Dedem gecenin bir yarısı gelirdi. Ben 3'te sadece onlara gitmek istiyorum diye beni evden alırdı. Yani dedemi anlatmam aylarımı alabilir. <laughs> Öyle söyleyeyim. Yani dedemi anlatacak bir söz yok işin açıkçası. O yüzden hiç sizi de duygusala ve kendimi de duygusala bağlamadan konuya gireyim. Bu sebep dolayısıyla yani ne kendimi iyi hissediyorum işin açıkçası ne de kendimi böyle eğlenceli işlere verebilecek bir halde hissediyorum. Bu anlayışla karşılayanlarınız oldu. Bana Facebook sayfamda da sizinle paylaşmıştım. Orada da benimle hani başın sağ olsun işte Beril abla kendini umarım iyi hissedersin, iyi hissettiğinde geri gel gibi çok güzel, gerçekten hani neden bu işi yaptığımı bana yeniden hatırlatıcı çok güzel cümleler kullandınız. Öncelikle hepinize teker teker teşekkür edebilsem gerçekten hepinize sarılır teker teker teşekkür eder. Her birinizin de omzunda ağlardım muhtemelen. Çok çok teşekkür ediyorum beni yalnız bırakmadığınız için ve en önemlisi de anlayışlı olduğunuz için. Diyorum ya, YouTube'dan birazcık da olsa zamana ihtiyacım var. Şimdi insanın hayatında çok daha büyük şeyler oluyor. Ben benim anne yarım olan halamı kaybettim kaç sene önce. Yine baba yarım olan amcamı kaybettim. Çok genç yaşlarda çok ölüm yaşadım ben. O yüzden babaannemi kaybettim. Yani bir acı hiçbir şekilde kaç yaşına gelirseniz gelin, ne yaparsanız yapın hiçbir şekilde o acı başka bir acıya dönüşmüyor. Hiçbir şekilde ölümü iyi bir şekilde karşılamanın hiçbir yolu yok. Kendinizi hazırlamanın hiçbir yolu yok. Şimdi her şey buna göre değişiyor ve ben bu bir yandan da evlilik hazırlıkları yapmaya çalışıyorum. Yani o kadar kaos içinde bir dönemdeyim ki gerçekten hani böyle eğlenip de bir şey yapabilmem çok mümkün değil işin açıkçası. Ve şöyle söyleyeyim, ben YouTube'a döndüğüm zaman, ki yakın bir zamanda olmasını ümit ediyorum. Ne zaman böyle desem başıma bir şey geliyor. Umarım bu sefer döndüğüm zaman gerçekten eğlenerek ve yine sizinle beraber eğlenerek bunu yapmak istiyorum. O yüzden dediğim gibi lütfen rica ediyorum. Bana birazcık böyle bir zaman verirseniz eğer, kendimi iyi hissettiğimde ve bunu iş olarak görmediğim için her zaman söylüyorum. Bu benim işim değil, bu benim hobim. Ben bunu eğlendiğim sürece yapacağım. Eğlendiğim sürece sizinle beraber, yani size böyle bir içerik sağlamak istiyorum işin açıkçası. Ben eğlenmezsem çünkü siz de eğlenemezsiniz ve benim hala öyle çok müthiş eğlenecek bir halim yok işin açıkçası. Umuyorum de tekrar dediğim gibi umarım bu söylediklerimi ciddiye <laughs> alırsınız ve umarım beni en azından şu kadar da olsa, birazcık da olsa anlayışla karşılarsınız. Uzun bir vlog olmasını istiyordum aslında ama burada oturup da konuşabileceğim çok fazla bir şey yok. Yani olay bundan ibaret arkadaşlar. Bir ölümü atlatmaya çalışıyorum. Her ne kadar atlatamayacak olsam her zaman insanın şurasında bir şey kalacak da olsa en iyi şekilde insanlar hayatlarına devam etmek zorunda kalıyorlar. Bugün işe gittim mesela. Çünkü mecburum. Ondan önceki hafta da öyleydi. Yani bu tip şeyler, hayat maalesef devam etmek zorunda. Bu kaçınılmayacak bir şey. Ve burası da tabii ki her zaman olduğu gibi devam edecek. Ve tabii ki burada sizin desteğiniz benim için çok önemli. Çünkü ben bu videoları sizin için çekiyorum. Yani tabii ki en başta kendim için, yani eğlendiğim için bu işi yapmaktan. Ama daha sonra da sizin için. Evet diyorum ya, biriniz olsun ya da onunuz olsun, benim için hiçbir şey fark etmiyor. Hepiniz benim için aynı değerdesiniz. O yüzden demek istediğim şeyleri anlamışsınızdır zaten. Durum bundan ibaret. <laughs> Umarım dediğim gibi anlayışla karşılamaya devam edersiniz. Bu arada eklemek istediğim bir şey daha var. Dünyadan yok olmuş da değilim aslında. Twitch kanalı üzerinde bir sürü canlı yayınım oldu o süre zarfında. Eğer bilmiyorsanız, bilmeyenleriniz bilenlerinize söylesin. Dediğim gibi hayat devam ediyor. Ben de bölüm sonu canavarı üzerinde çalıştığım için oradaki canlı yayınlarım devam ediyor ve orada da birkaç seri, daha önceden çektiğim seriler yayınlanıyor. Aynı zamanda Sims 4 de oradan devam ediyor. Kanal tabii ki her zaman dediğim gibi her zaman kanalım olacak. Ben kanalımsız muhtemelen bir şey yapamam. O yüzden kanalım her zaman devam ediyor ama bölüm sonu canavarında da olduğumu tekrar tekrar hatırlatmak istiyorum. Eğer özleyenleriniz varsa gidip oradan da, arada telefon çaldı bu arada. Neyse. Reklam amaçlı değil, sadece takip etmek istiyorsanız oradan da takip edebilirsiniz. Tamamen size kalmış bir şey. Durum bundan ibaret. Daha mutlu, daha umutlu günlerde görüşmek üzere diyorum. Kendinize çok iyi bakın. Umarım daha güzel videolarda çok yakın zamanda görüşeceğiz.